Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, bir röportajda daha karşınızdayız. Değerli dostum, arkadaşım, meslektaşım, üstadımız e, e, yanımıza geldi. Daha önce de röportaj yaptık. Sektörde herkes tanıyor ama ilk defa izleyecekler için kendini tanıtır mısın?
Tabii adım Gökhan. E, Gamma International I T Consultant firmasının sahibiyim. yirmi beş yıldır sektörün içerisindeyiz. E, bu süre içerisinde yurt içi ve yurt dışı birçok proje yaptık. Şimdi tekrar yurt dışı adımlarımızı atmaya başladık. Hayırlısıyla ilerliyoruz. Bakalım önümüzdeki süreç bize ne gösterecek. Şu anda da yeni teknolojileri görmek biraz daha böyle belki ufkumuzu geliştirmek için buradayız. Kardeşim Osman'ı da burada gördüm. Onun da böyle yardımlarıyla bir dolaşıyoruz. Bakalım neler bulabiliriz yeni teknolojiler hakkında.
Harika. Ee, yeni geldin herhalde bugün.
Yeni geldim, anca yetişebildim. E, e, iki gündür biraz yoğunluğum var. Bugün de son işte iki saatte yetişebildim. Umarım e, benim için de bir şeyler kalmıştır.
Evet, yani e, geçmiş yıllara nazaran farklı bir e, şey oldu.
Evet. E, bayağı bu sene bayağı değişik bir fuar olmuş. Aslında olması gereken de bence buydu. E, katılımcılar iyi. Ben hani biraz yarısını daha gezdim. Konferanslar güzel gözüküyor. Mantığı biraz daha, organizasyon biraz daha değişmiş. Bu anlamda bence sektör için çok faydalı. Ama tabii ben de birkaç şey söylemek isterdim bununla ilgili. Önümüzdeki senelerde başkanımızla inşallah birkaç görüşte ben bildirmek isterim. Burayı biraz daha böyle yerel değil de ulusala taşımak bence herkes için çok avantajlı olacaktır. Ee, benim de gördüğüm burada edinilmesi gereken şeylerden bir tanesi de bu. Ama yine de bence önceki yıllara göre çok çok daha iyi, çok başarılı, e, çok büyük adımlar atmışız.
Evet, e, çok güzel bir noktaya değindin. Aslında dün de e, bu konular üzerine konuştuk. E, artık yerelden aslında ulusala, hatta uluslararası e, kısma geçmiş vaziyette. Birçok şehirden meslektaşlarımızla e, dün ve bugün görüşme imkanımız oldu. Aynı e, bakış açısındayız. E, yönetim de bu bakış açısında e, ulusal olması konusunda çabaları var.
Bence de çok mantıklı olur. Hatta ulusaldan bir tık daha öte uluslararasında insanların e, yurt dışından e, ve işte yurt içinden gelecek insanların burada yeni teknolojileri keşfedebileceği, direkt üreticinin olduğu, hani bilgisayar firmalarının, bilişim firmalarının tabii ki entegratörlerin de burada çok büyük katkısı olacaktır. Ama biraz daha üreticilerin olduğu bir fuar bence çok daha iyi olur. Direkt üreticilerin olduğu fuarlar.
Evet, e, umarım öyle olur. Çünkü geçmiş geçmiş yıllarda hep yurt dışına ya da İstanbul'a gidiyorduk. Artık Antalya'da...
Aynen, aynen öyle. Yurt dışına gidiyorduk. Hep hala biz gidiyoruz gerçi ama e, İstanbul'da e, biraz daha bu işler gelişti. Güzel oldu. E, Antalya'da neden olmasın ki? Antalya, yani İstanbul ve şey tarafına e, baktığınız zaman, Türkiye genelinde baktığınız zaman Antalya'da çok önemli katma değerler üreten bir yer. Bu anlamda Antalya'nın bütçesi de çok iyi. Buradaki çoğu işlerin İstanbul firmalarına gitmesi de yazık. Antalya'da bu işi yapabilecek çok çok iyi firmalar, çok çok iyi beyin, beyinler Antalya'da mevcut. Bunların burada keşfedilmesi, burada olduğunu insanlar tarafından bilinmesi çok önemli. Bu ki e, yarın bir gün büyük bir işte, işte bir firmanın Antalya'dan çıkmış olması e, bu ülkemiz için ve Antalya'mız için çok büyük bir e, başarı olur ve çok büyük bir reklam olur. İnşallah bunları da yaşayacağız. Biz elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalışıyoruz. Umarım arkamızdan da birçok kişi gelir. Ee, biz de elimizden gelen bütün yardımı buradaki arkadaşlarımız için sunmaya hazırız.
Evet, e, bu arada Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile yaptığın organizasyon çok başarılıydı. Bize davet ettiğin için te-
Teşekkür ederim. Çok iyi sonuçlar aldık. Çok güzel işler bağlantılarımız oldu. Ee, bir ay içerisinde büyük işlere imza atacağımızı düşünüyoruz. Şu an bir anlaşma yaptık. Ee, misafirlerimizi İstanbul'da ağırlayacağız. Tekrar geliyorlar. Ee, bu sefer bir sözleşme ve metinle beraber geliyorlar. İnşallah güzel şeyler olacak. Biz de bu arada tabii bu işi yaptıktan sonra etrafımızdaki insanları da bu yönde teşvik etmek istiyoruz. Ki ülkemiz kazansın, Antalya'mız kazansın. Antalya dediğim gibi Antalya'da bu işi yapabilecek çok değerli, çok böyle aydın insanlar var. Ee, bu anlamda Antalya'nın bu tarafta gelişmesi bence çok önemli. Bu arada e, Timuçin Bey'in de, Timuçin abinin de çok bize faydası oldu. Timuçin abi de bize çok değerli katkılarını sundu. Onun vizyonu bizi bir tık yukarıya taşıdı. Bizim mesela söylediği birkaç cümle, bana kurduğu birkaç cümle benim biraz daha ufkumu açtı. Ki ben hani çok yurt dışına bak, bakan, hep ileriye bakan bir insanım ama onun müthiş bana faydaları var. Onun mesela çok bu tür şeylerde, etkinliklerde veya bu tür şeylerde onun gibi insanların konuşması ve bilişim camiasının bilinçlendirilmesi bence çok önemli. Yani çok da iyi olur. İnşallah güzel şeyler olacak. Ben inanıyorum ve devam ediyoruz.
Evet, sevgili Timuçin, Timuçin Diş'e de e, buradan teşekkür ederiz. Gerçekten bizim e, e, ATSO'da yaptığımız etkinlikte de e, gelip bir vizyon konuş.
Timuçin abi tek geçelim abi ya. Çok değerli katkısı var. Benim aklımda hala dönen cümleleri var. O konuştuğumuzdan beri günlerdir aklımda dönüp duruyor ve bunun üzerine çok çalışıyorum. İnşallah iyi sonuçlar alacağız.
İnşallah biz de e, ona tekrar buradan e, teşekkür etmiş olalım. Selamlarımızı iletelim. Röportajımıza katılımından ve verdiğin bilgilerden
Çok memnun oldum. Seni de burada görmek çok güzel. Her zamanki gibi. Çok teşekkür ederim.
biz de teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.